Türkiye'nin, dünyanın da olabilir bilmiyorum ama Türkiye'nin en kısa araç mesafesi, feribotla araç mesafesi Dalyan'dayız. Ve Dalyan'da biraz sonra şu karşıda gördüğünüz tekneler gelecek. Buradan alacak, en fazla 4 araç alıyor ve karşıya geçeceğiz. Hiç kimselerin bilmediği çok güzel bir kaplıca var. Oraya gidilecek ve burada bekleyen araçları görüyorsunuz. Şimdi bu araçlar biraz sonra o feribot geldiği zaman burada feribota binilecek ve karşıya geçilecek. Dalyan'dayız. Dalyan'ın çok güzel bir ortamı var şu an için. Tekne turları da düzenleniyor biliyorsunuz buralarda. Ama tekne turunun yerine bugün araçla seyahat etmeye karar verdik. Biraz sonra karşıya geçeceğiz biz de buradan. Karşıya geçip oradan kaplıcalara, ama bildiğimiz Sultaniye kaplıcalarına gitmeyeceğiz. Onun arkasında olan farklı bir kaplıcaya gideceğiz. Ve oradan da sizlere yine paylaşımlarımız olacak. Ne kadar sürer bilmiyorum ama bir süre böyle devam edeceğiz. Arabayla seyahat ettikten sonra şu karşı dağların arasından ileriye doğru. Evet, ileriye doğru kanal boyunca gideceğiz biz de. Ve çok güzel bir ortama geleceğiz. Orayı da size ayrıca bu videomuzun peşine tanıtacağım. Şimdi teknemiz geliyor ve bu teknemize binip karşıya geçeceğiz kısmet olursa. Buradaki araçlardan dediğim gibi en fazla 4 tane alıyor. Sevgili izleyenlerimiz, arkadaşlarımız, şimdi bu hat boyunca 2 tane böyle feribot var. Bir tanesi kaya mezarları var. Dalyan'ı bilenler için söylüyorum. Biraz kordonun alt kısımlarında. Oradan kalkıyor. Oradan geçen feribotla bizim gideceğimiz yere gelmek biraz daha zaman alıyor. Onun için biraz üst tarafa doğru geldik. Buradaki bu tekneyle geçeceğiz. Buradan mesafe daha yakın. Bu yolu geçtikten sonra buradan Köyceğiz'e de gidebiliyoruz. Yine aynı istikametten. Şimdi araçlar gelecek. Şöyle yandan bakalım. Bu araçları yavaş yavaş binerek sizlere de izletelim. Nasıl biniliyor, nasıl geliniyor. İşte yanaşıyor. Az sonra şimdi araçlar yavaş yavaş, evet görüyorsunuz geliyor. Şimdi araçlarımız Dediğim gibi Türkiye'nin, dünyayı bilmiyorum tabii eşi benzeri var mı? Herhalde bir 200 metrelik bir mesafede ilk bu kadar kısa mesafede olan araçla geçilebilen tek feribotu diyebilirim. Bu kanal üzerinde var. Evet, hadi bakalım, araçlar biniyor. Biz de binelim yavaş yavaş. 4 araç bindiği söyleniyor. Muhtemelen yavaş yavaş bu 4 araç.
Sola doğru, sola doğru, araya doğru.
Evet.